Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber papağanımızı alacağız. Kütahya'ya gideceğiz. Ama ondan önce papağanı taşımak için saat yedi buçukta kalktım ve şimdi Pamuk'un yanına gideceğim. Pamuk'un taşıma box'ını alacağım. Pamuk bir kedi bilmeyenler için. Papağan da büyük olduğu için kedi kafesinde rahatlıkla taşıyabileceğim. Şimdi gideceğim, Pamuk'un box'ını alacağım. Biraz orada temizleyeceğim. Ondan sonra eve geleceğim ve otobüse bineceğim. on birde otobüsüm var. Yetişmem lazım. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden yola çıkalım ve box'ı alıp geri gelelim. Evet, box'ımız burada. Pamuk balkona çıkmadan onu içeri sokalım. Niye balkona çıkmıyor derseniz eğer, balkona çıktı bir kere ve düştü. Dördüncü kattan aşağı düştü. O yüzden balkona çıkmıyor. Onun için hatta sineklik yaptırdık. Evet, şu anda box'ı yıkadım. Box gördüğünüz gibi ıslak hala. Bu şekilde arabaya koyacağım, öyle götüreceğim. Evde kurularım bunu. Unutmadan kapağını takalım. Ondan önce tabii şu kilitleri takmam lazım. Kızım ne haber? Evet, senin kafesini aldık. Taşıma kafesini aldık senin. O nefret ettiğin kafes var ya. Hani sürekli veterinere gittiğin, iğne falan yediğin. Ben gidiyorum, bay bay. Sakın çantayı elleme. Arkadaşlar box'ı aldım, bakın şurada arkamda duruyor. Eve gideceğim, ardından da terminale gideceğim. Sonrasında da yolculuğumuz başlıyor. Otobüste görüşürüz. Selamünaleyküm. Benim abi.
Kaç yaşındasın sen ya?
on sekiz abi.
İyi iyi.
Video çekiyorum. Sıkıntı olur mu sana? Geldik şimdi Kütahya'ya. İçeride mi? Tek mi geldin bu arada? Ben bunun at- altına atlet attım, bez olsun. Olur da tünek bulamazsak zeminde gidecek artık. Buradaki muavin almazlar dedi şey yanına. Bagaja atacağız artık en kötü. Çok istemiyorum ama bagaja sokmayı. Seni yerim.
Şimdi bak ben sana idareten şey koydum. Pelet yem koydum. Bu Tekirdağ'daki yem var.
Tamam.
Bunu çekirdeğin içine karıştırırsın bir süre, tamam mı?
Hı hı.
Hem bunu yer hem çekirdeği yer. Onları da getirdim ben sana dostum.
Hı hı.
Şimdi bak bunun içinde çekirdeği var. Aslında ben çok çekirdeği sevmem kuşta. Fakat kırmaya yeni yeni başladı. Onun için çekirdeği kullanmanı tavsiye ederim. Bu maması ben sana hatırlıyorsam bir video attım.
Hı hı, izledim izledim.
Nasıl yapılacağını dair. Yani bunun içinde de zaten en fazla beş on günlük maması var. Sırf bitsin diye şey yapıyorum. Normalde mama vermeyebilirsin. Ama verirsen en azından arandaki bağ güçlenir. Akşamları, özellikle akşamlar vermeni tavsiye ederim. Ya yedi sekiz gibi verebilirsin.
Tamam.
Çünkü zaten şey yapmaya başlar sana, bağırmaya başlar. Ciddi ciddi bağırmaya başlar, tamam mı? Bunlar sende kalacak. Fakat bak bu kuş yaklaşık iki saattir falan şeyde böyle güneş altında duruyor. Şu suluğunu falan bırakacağım ben sana. Dökülebilir, hiç problem değil ama su olsun, yesin.
Tamam.
Bu çekirdeği de koyacağım. Karnı toktur muhtemelen. Ee, bu hayvan sürekli kafeste kalmaz. Niye kalmayacak? Bu en nihayetinde bu hayvanlar özgürlüğüne düşkün hayvanlar, tamam mı? İkincisi, kanat ayarı yok bu hayvanda. Hayatta sevmediğim bir şeydir. Mümkün mertebe günlük bir saat iki saat şeyde kalsın. Dışarıda kalsın. Yani sürekli kafesin içinde tutarsan, yok kafesin içinde ne kadar çok tutarsan o kadar çok vahşileşir bu hayvan.
Fazlasını tutarım ben.
Bunlar konuşur. Onda hiç problem yok. Ne kadar çok ilgilenirsen o kadar çok konuşurlar. Anlaştık mı?
Var mı sormak istediğin bir şey?
Yok.
Tamam. Şu an stresi zirvede. Bak gördün mü? Anladın mı?
Tamam tamam.
Gel bakalım güzel kuş. Ben ismini Yaramaz koydum. Ama sen şey yapabilirsin.
Alışık mı isme?
Yok daha yeni yeni başladık. Hani yaramazlık yaptığı için sürekli.
Bakarız o zaman ya.
Artık bu isim işi sende. Değil mi kuzum? Kapıdan kaçmamasına dikkat et.
Şey yapmaz.
Gel bakalım. Gel teke kuzum. Gel aşkım. Gel. Gel bir tane. Biliyorum. Biliyorum. Gel aşkım. Gel bir tane. Şu kafasını.
Hı.
Gel kuzum. Tamam dur. Gel aşkım. Ya şu an gagas yumuşaktır bunların. Sert değildir daha, tamam mı?
Hı hı.
Tamam aşkım. Durur durur. Sıkıntı yok.
Şey sırt üstü yatırmaya çalışacağım da ben bunu onu öğretmeye.
Oo, böyle mi?
Ha, böyle yatıp dursun.
Hı? Yaramaz. Yeni yuvana. Şimdiden başlayalım. Nerede? Şeyi nereye koydum ben?
Neyi?
Gerçi burada. He, sen bunları artık şey yap.
Yani benim sert... Arkadaşlar kuşu aldım. Otogara geri gidiyorum. Bir saate bakayım bakalım. Benim otobüsüm üç kırk beşte falan, daha yarım saat kırk beş dakika falan var. Burada bekleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. İçeri girelim. Kuş şu anda biraz korkuyor. Çok da yanaşmıyor bana. Eve gittikten sonra birazcık sakinleşmesini umut ediyorum. Şu anda elimde kafes yok. Gidip ona bir de kafes alacağız. Gerisine bakacağız artık. Bakalım başka neye ihtiyacı var. Yemliği, suluğu artık. Bunları kullanır mıyım bilmiyorum. Şu anda da otobüs bekliyorum. Benimki üçü kırk beş geçi. Şu an saat daha üçü yirmi iki geçiyor. Bir on on beş dakika sonra kapıya çıkarım. Artık otobüsü beklemeye başlarım. Şimdi buraya oturdum. Kedi var etrafta. Sürekli sürekli geliyor. Şurada bakın mama koymuşlar ona. Muhtemelen onun yeri aslında burası. Ben onun yerine çöktüm şu anda. Her geldiğinde de kovuyorum. Yapacak bir şey yok. Gelmesin, yaklaşmasın. Biz kedileri sevmiyoruz. Dışarıda yanımda kuş varken kedileri sevmiyorum arkadaş. Ne yapabilirim? Tehlikeliler benim için. Onun dışında kediler başım gözüm üstüne. Ama benim yanımda kuş varken bana kedi yanaşmasın ya. Sinirleniyorum, geriliyorum. Aha bizim otobüs.
Kalmasın efendim, buyurun. İki Bursa İstanbul yol.
Eyvallah abi.
Ha? Bagajda gitmez mi deseydin?
İyi oldu evet. Efendim?
Bagajda gitmez mi deseydin? Öyle mi dedim?
Abi şey strese giriyor, sıcak, tüylerini yolacak.
Sıcak. İyi iyi.
Şoförle konuştum. Kuşu ayağımın altına en azından almaya, koltuğun önüne almaya ikna ettim. Şimdi yoldayız. Arkadaşlar şimdi Bursa'ya indik. Ee, annem almaya gelecek beni terminalden. Ardından da kuşa kafes almaya gideceğiz. Yani ben hayatımda bu kadar uzun bir yolculuk yapmadım. dört buçuk saatte falan geldik Kütahya'dan Bursa'ya. üç saat falan diyebiliyorum ama dört buçuk saatte geldik. Kuş zaten çok gergin şu anda. Bayağı panik, bayağı stres yolculuktan dolayı. Hem arabada bana gelirken stres oldu hem de otobüste stres oldu. Allah'tan bagaja attırmamak için ikna edebildim. Karanlıkta bir de sıcak zaten hava. İyice mahvolacaktı hayvan. Önüme aldım hayvanı. Konuştum şoförle. Ötmez dedim. Zaten öteceği yok, stres olduğu için hani gergin zaten hayvan. Ötüş durumunda değildi. Ben de bunu bildiğim için dedim ki hayır ötmez, sıkıntı olmaz. Adam da tamam öterse Eskişehir'e vardığımızda aşağı alırız dedi. Ben de tamam dedim. Öterse de yapacak bir şey yok yani. Ama başarılı bir şekilde yolculuğu tamamladık. Güvenli bir şekilde geldik Bursa'ya. Şimdi dediğim gibi kafesi alacağız ve eve gideceğiz ardından. Arkadaşlar eve geldim. Şöyle bağırma, tamam, sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir sıkıntımız var. Ben kafes alacaktım ama bütün pet shoplar kapandı. Üstelik de şu anda bayram, Kurban Bayramı'nda çekiyorum videoyu. O yüzden normalden de erken kapatıyorlar. Şu anda kafesimiz yok. O yüzden kuşu direkt olarak dışarı çıkaracağım. İçerisi zaten dar alan. Biraz da dar alandan geriliyor. O yüzden daha fazla gerilmesin. Ben onu dışarı çıkartacağım. Muhtemelen ısırılacağım ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi hazırsanız çıkarıyorum kafesten. Zaten sağ baş parmağım kesik. O yüzden sol elimle gireceğim. Sağ elimle hiç girmeyeceğim. Çünkü burayı ısırırsa ben acıdan anne diye koşar içeri giderim. Ya buradayken yakalanmak istemiyorum parmağımın ucunu kapmasın. O yüzden şu an bunu bir kalemle falan açacağım. En azından kapağı öyle açayım. Elimi normal bir şekilde içine sokacağım ama. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Korkuyorum senden. Hadi bakalım. Hadi ısır. Ama benim şunları almam lazım. Sakin ol. Sakin. Isırabilirsin. Isırabilirsin. Sorun yok. Isırabilirsin. Ah, ısırabilirsin. Yumruğumu sıkıyorum arkadaşlar. Derim gerilsin ki daha fazla canım yanmasın diye. Ama şu şeyi oradan çıkarmam lazım. Ya parmaklarımın ucuyla girmek istemiyorum. Şu anda canımı yakacak çünkü. İstemiyorum canımı yakmasını şu anlık. Ya olması gerekenden fazla yanmasın. Soluğunu çıkaralım. Elimi altına doğru uzatıyorum. Tamam. Tamam. Gel. Tamam. Oo. Maşallah sana. Bakın yavaş yavaş kafesten çıkardım. Yok yok yok, hiç gitme oraya. Gel.
Gel. Hoppa. Bu kadar. Gerek var mı o kadar gerilmeye ya? Kuşu elime aldım. Baş parmağımı koruyorum. Tırnakları bile acıtır şu anda baş parmağımı. Kesik olduğu için. Dün kesildi. Tamam gel. Gel. Birazcık merdiven yapalım. Kendimize gelelim. Gel. Sorun yok. Sorun yok. Isırabilirsin. Isırabilirsin. Sorun yok. Bak. Kanattı biraz elime. Omzuma koymayacağım şu anda. Omzum kulağıma falan ısırır diye. Ya kulağımı hiçbir şekilde ısırmasını kabul etmiyorum. Bak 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 bak. Çok güzelsin ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Alexander papağanları gayet iri hayvanlar. Yani şöyle kolumu alayım. Gayet de iri. Yani büyük bir kuş. O yüzden bunun kafesi de büyük olmalı. Hatta bu yüzden zaten pet shop'ta kafes bulamadım. Ya bir iki açık yer buldum. Orada da buna uygun kafes yok. Çünkü hayvan bu. Yani normal klasik öyle pet shop'larda satılan kafesler en büyükleri bile buna küçük kalacak. Gel. Sakin ol, ısır. Ah, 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 ah. Tamam ısır. Isır, sorun yok. Sevelim şöyle. Yumrukla seviyorum. Gördüğünüz gibi korkuyorum çünkü. Hala ısırmaya meyilli şu anda. O yüzden parmağımla rahat rahat sevemiyorum. Hadi ısır. Isır. Isırabilirsin. Sorun yok. Of. Nasıl terledim görüyorsunuz. Isırma artık beni. Yeter. Yeter ama ısırma artık, değil mi? Canımı yakıyorsun. Isırmasan olmuyor mu? Seviyorum bak. Seviyorum seni. Kuşum. Seviyorum sadece. Aa! Isıramadı zaten. Korkudan ahladım. Arkadaşlar kuş normalde el besleme. Zaten ele alışık. Zaten gördüğünüz gibi kaçmıyor benden ama stres olduğu için ve beni tanımadığı için şu anda beni ısırıyor. Çok normal. Şaşırılacak bir şey yok. Birazcık elime alışması lazım. Isırabilirsin. Hiç sorun değil. Gel. Gel. Şuna bakar mısınız ama ya? Maşallah sana. Şunun güzelliğine bakın. Yorumlara bir maşallahınızı alırım. Kanatlarını mı gerdiriyorum? Uçacaksın mı sen? Isırma artık. Kurban olayım, ısırma artık beni. Canımı yakıyorsun. Şimdi yorumlarda bana şey diyecekler. Ne oldu abi? Isırınca kuş elinizi çek, elinizi çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin diyordun. Ne oldu? Çekiyorsun. Hayır, çekmiyorum elimi. Al. Isırılıyorum. Al. Isırılıyorum. Delik deşik oldu elim. Al. Isırma artık. Bak delik deşik oldu elim. Al ısır. Daha da ısır. Daha da ısır. Isırmaktan kurtulmanın tek yolu bu. Isırılacaksınız. Isırılmadan ısırılmaktan kurtulamıyoruz arkadaşlar. İşte muhabbet kuşu ısırınca bir şey olmuyor. İşte hadi sultan papağanı, sevda papağanı ısırınca da nispeten bir şey olmuyor ama işte bunun yavru hayvanın daha gagası sertleşmemiş, güçlenmemiş hayvanın bile ufacık ısırıkları şunu yapıyor. Isır. Ah. Şunu yapıyor ki gergin elime. Bir de düşün yumuşak yerine gelse nasıl acıtacak. Şimdi ben bunu besleyeceğim. Mama vereceğim. Biraz kendine gelecek o şekilde. Tamam oğlum. Sakin. Ah!
Isır. <clears throat> Çok acıdı. Arkadaşlar tam böyle yumruğumu şu şekilde sıktığımda geriliyor ya. Ben yumruğumu tam böyle sıkarken, daha kasılmamışken, yani gerilmemişken derim. Tam o sırada ısırdı, yumuşacık yerinden eklem yerlerinin arasından böyle eti güzelce tuttu ve çekti. İyice canımı yaktı zaten, bağırdım acıdan. Her ne kadar yavru da olsa gagası gayet de kuvvetli. Elimi delik deşik yaptın köpek. Kulağımı ısırma, döverim seni. Bakın ısırmaya kalktığında yapacağınız tek şey bu. Buyur ısır. Isır abi. Isır. Beni istediğin kadar ısırabilirsin. Vazgeçiremezsin. Tamam, senden korkuyor olabilirim ve korkmamın da bir sebebi, ben daha önce bu boyutta bir papağan beslemedim. Daha önce bu boyutta bir papağan tarafından defalarca ısırılmadım. Beni ısıran kuşlar, papağanlar hep işte bunun yarısı kadar falan oluyordu. O yüzden şu anda korkuyorum, hani tamam canımı bu kadar yakıyor. Bu belli. Yumruğumu sıktığımda gayet de rahatlıkla direnebileceğim bir acı var. Yine de işte bir tedirgin oluyorum hani ne yapabilir diye. Buna birkaç günde alışırım muhtemelen ben. Hadi ona çekirdek verelim. Al aşkım. Evet, başardık. Bakın şimdi ayağıyla alacak. Ağzına muhtemelen. Belki de almayacak, bilmiyorum. Bak sana çekirdek verdim. Ama ağzından düşürmeyeceksin. Karga gak dedi gibi böyle. Ben onu bu videoda beslemeyeceğim. Bir sonraki videoya bırakıyorum besleme işini. Ayrıca başka bir videoda veya belki bir sonraki videoda da kafes alacağız. Bugün Kütahya'ya gittik. Kuşumuzu aldık. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bize destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Omzuma gel, bitirelim hadi. Hadi gel omzuma. Hop. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.